Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Bitcoin fiyatlarından başlayacak olursak, Bitcoin 20.000 dolar olacak mı sorusu piyasanın ana gündem maddesi olmaya devam ediyor açıkçası. Önceki videolarımızda yükselen kama formasyonunun 4 saatlik grafikte oluştuğunu, bu seviyenin direnç seviyesi olan 14.000 dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber ölçülen hedef seviyemiz olan 15.500 dolar seviyesine doğru yükseliş eğiliminin olabileceğinden bahsetmiştik. Keza böyle bir piyasa fiyatlaması oldu ve Bitcoin fiyatları 15.500 dolar seviyesine kadar yükseldi. Bitcoin fiyatlarının son yükselişiyle beraber en son Ocak 2018'de görülen yükseklere ulaşmasına neden oldu. S&P 500 ve Nasdaq'la birlikte Bitcoin fiyatlarının yükseldiğini görüyoruz açıkçası. Bitcoin büyük yatırımcıların portföyüne risk varlığı olarak dahil ettiğinden bu fiyatlama şaşırtıcı değil açıkçası. Buna ek olarak Bitcoin hakimiyet endeksi geçen hafta neredeyse %3 artarak %65 seviyesine yaklaştı. Sermaye Bitcoin'e doğru akıyor. Fiyatla birlikte hakimiyet endeksinde büyümesi Bitcoin fiyatlarında olumlu sinyalin devam ettiğini bizlere gösteriyor açıkçası. Şu aşamada Bitcoin günlük grafiği ve 4 saatlik grafiğinde olumlu teknik göstergelerin olduğunu görüyoruz. Eylül ayı başlarından itibaren 10.000 dolarlık bariyerin kırılmasından bu yana fiyatın yükseliş eğiliminde içerisinde fiyatlandığını görüyoruz. Ekim ortasından bu yana bir dizi kısa vadeli yüksek düşükler yapması nedeniyle rally'nin gücü ortada açıkçası. Fiyatlama adımının ilk aşamada Bitcoin fiyatlarının 17.240 seviyesine doğru yükseliş eğilimi yapması, bu da Ocak 2018'in haftalık en yüksek seviyesiydi 17.240 seviyesi. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber rekor 19.790 seviyesine doğru Bitcoin fiyatlarının yükseldiğini görebiliriz açıkçası. Böyle bir piyasa fiyatlaması olma ihtimali var. Onun dışında Bitcoin fiyatlarında kısa vadeli direnç olarak 16.322 seviyesine doğru herhangi bir direnç seviyesi yok. Yani demek oluyor ki Bitcoin fiyatları 16.322 seviyesine doğru gün içerisinde fiyatlanabilir. 16.322 seviyesini kırmasıyla beraber 17.240 seviyesine doğru yükseliş adımı ve ardından 19.760 seviyesine doğru yükseliş eğilimi devam edebilir açıkçası. Kısa vadeli aşırı alım göstergeli alım eğilimi Bitcoin fiyatlarında görüyoruz. Aşağı yönlü momentumdan yararlanmak için şu aşamada 15.000 psikolojik seviyesi dışında herhangi bir destek seviyesi yok. Bu seviyenin altında bir kırılma olması durumunda 14.000 seviyesine doğru düşüş eğilimi artabilir. 14.000 seviyesinin kırılması önemli olacak. Yani bu seviye kırılırsa tekrar 13.000 dolar seviyesine doğru geri çekilmenin arttığını görebiliriz ama şu aşamada destek anlamında 15.000 doların önemli bir destek olduğunu unutmayınız. Bu seviyelere, dip seviyelere yaklaştı 15.000'in altına indiği sürece alım yönlü pozisyonlara girebilirsiniz. Şu aşamada Bitcoin fiyatları için kısa ve uzun vadeli yükseliş eğiliminin hala olumlu sinyal olarak görmeye devam ediyoruz açıkçası.
Diğer bir analizimize geçecek olursak altın fiyatları, altın daha geniş yükseliş trendine hazırlanıyor mu sorusu gündemde. Olası Biden zaferinin 1965 dolar seviyesine doğru ons altın fiyatlarını getirebileceğini söylemiştik. Böyle bir piyasa fiyatlaması oldu ve yükseliş eğiliminin arttığını gördük. Değerli metaller ABD dolarının zayıflığından yararlanırken altın fiyatları yükselmeye devam ediyor açıkçası. Altın fiyat hareketi bir yükselişin ardından daha geniş yükseliş trendini sürdürmeye hazır görünüyor. Altın fiyatları son birkaç ticaret seansında patlayıcı ralliler yaşadığını gördük açıkçası. ABD dolarındaki keskin düşüşü yansıtmasıyla beraber ABD dolarının düşüşüyle beraber ons altın fiyatları yaklaşık %3.6 seviyesine dün yükseldi. Ayrıca seçimin ardından S&P 500 tarafından türetilen VIX endeksinin yani düşmesi, piyasada olumlu hissiyatın oluşması, likidite koşullarında olumlu tarafa geçmesi ons altın fiyatlarını destekleyici bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Şu aşamada altın fiyat hareketi teknik açıdan yapıcı olmaya devam ediyor. 50 günlük basit hareketli ortalama ve kısa vadeli düşüş eğilimi gibi temel dirençlerin kırıldığını görüyoruz. Ağustos ayından bu yana düşük zirveleri birbirine bağlayan trend çizgisi daha fazla potansiyelin kilidini açıyor açıkçası. Şu aşamada 1930 seviyesine doğru seviyesini kırılmasıyla beraber momentumunun artış yaşadığını görüyoruz. Ons altın fiyatlarında psikolojik olarak önemli 2000 dolar seviyesinin oluşması için öncelikle 1975 seviyesine doğru yükseliş eğiliminin devam etmesi gerekiyor. Böyle bir piyasa fiyatlaması olması gerekiyor. Şimdi 2000 dolarlık seviyeye nasıl ulaşabiliriz? Bunun hakkında konuşmaya çalışalım. Burada gördüğünüz gibi günlük grafikte azalan üçgen formasyonu var. 1930 seviyesi burada direnç seviyesi kırıldı. Bu yükselen üçgen, alçalan üçgen formasyonunun tepe seviyesinin kırılmasıyla beraber yükseliş eğiliminin daha fazla arttığını görüyoruz. Şu aşamada günlük anlamda çok önemli. 1952.77 seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış olsa, yani cuma günü bu seviyenin üzerinde kapatabilirsek, keza bu seviyeye çok yakınız. Bu seviyenin üzerinde alımlar açıkçası 1976 ve 2070 dolar seviyelerine doğru yükseliş eğiliminin önünü açabilir. Alternatif olarak 1933.28 seviyesinin altında bir kırılma ve günlük kapanış olması durumunda 1905 ve 1900 seviyelerine doğru ons altın fiyatlarında düşüş eğilimi oluşabilir. Onun için 1952 seviyesinin üzerindeki günlük kapanışlarda alım, 2000 dolar ve üzerindeki piyasa fiyatlamasından yararlanacaksınız. 1933 seviyesinin altında bir kırılma ve kapanış 1900 seviyesine doğru ons altın fiyatlarında geri çekilmeyi tetikleyebilir açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak VTI. VTI temel riskler nedeniyle düşme riskiyle karşı karşıya açıkçası, böyle bir piyasa fiyatlaması olma ihtimali var. Şu aşamada önceki videolarımızda 39.20 seviyesinin önemli direnç seviyesi olabileceğini söylemiştik. Keza böyle bir piyasa fiyatlaması oldu ve buradan geri çekilme arttı. Perşembe günü OPEC üyesi Suudi Arabistan Asya'daki müşteriler için petrol fiyatlarını düşürdüğünü açıkladı. Bu arada Joe Biden'ın kazanma ihtimali petrol yatırımcılarının Biden kampanyasına bildiğiniz gibi fosil yakıtlara dair bir kampanya yürüttüğünü söyledi. Fosil yakıtlardan uzaklaşılmayla alakalı bir vaatte bulundu. Bu da petrol fiyatlarını desteklemeyecek bir adım olarak karşımıza çıkıyor. ABD'de yükselen koronavirüs vakaları da muhtemelen enerji fiyatlarının bir miktar zayıflamaya katkıda bulundu. Ülkede 120 bin vaka sayısına yakın bir vaka sayısı oluştu 4 Kasım itibariyle. Bu da açıkçası ileride başkanlık seçimleri sonrası ekonomiye dair olasılık kilitlenmeleri karşımıza çıkarabilir açıkçası. Hafta sonuna doğru ilerlerken tüm gözler ABD seçimlerinde olmaya devam ediyor. Trump, Joe Biden'a yakalaması piyasalar için hala risk var demektir açıkçası. Böyle bir durum oluşuyor. Ama şu aşamada Biden'ın seçilmesi için sadece 6 seçim kurulu lazım. Bunun için de Nevada'da bu oluşabilme ihtimali var. Fakat tartışmalı bir seçimle ilgili bahisler artarsa belirsizliğe işaret edeceği için petrol fiyatlarına daha fazla düşüş eğilimi oluşabilir. Petrol fiyatlarına daha fazla düşüş eğiliminin oluşması için 36.15 ve 37.10 aralığına piyasanın gelmesi gerekiyor. 37.10 seviyesinin kırılmasıyla beraber açıkçası 36.15 seviyesine doğru düşüş eğilimi artabilir. 36.15 seviyesinin kırılmasıyla beraber WTI ham petrol fiyatlarında 29.11, 31.11 seviyelerine doğru düşüş eğiliminin artmasını bekleyebiliriz. Eğer böyle bir piyasa fiyatlaması olmazsa, bu seviyenin altında bir kırılma oluşmazsa piyasa 39.20 direncinin üzerinde alımlara dönebilir ve 43.50 seviyesine doğru yükseliş eğilimine devam edebilir. Onun için 39.20 seviyesi üzerinde alımlar, 37.10 seviyesinin altında satış yönlü fiyatlamalar hakim olacak gibi gözüküyor. Temel risklerde petrol fiyatlarına satıcılı seyrin o bizlere olduğunu gösteriyor açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak Dow Jones. Dow Jones yükseliş eğilimini arttırmaya hazırlanıyor açıkçası. 4 Kasım'da kaydedilen rekor günlük koronavirüs vakalarına rağmen Perşembe günü 3 büyük ABD endeksinin yükseldiğini gördük. Seçim oranları birkaç farklı eyalette girdikten sonra Joe Biden'ın daha fazla kazanma ihtimali olduğunu görüyoruz. Şu aşamada Biden, Donald Trump'ın 214 oyuna karşı zafer ilan etmek için gerekli 270 seçim oyundan yaklaşık 264'ünü kazandı. Nevada'dan gelen 6 seçim oyu başkanlık seçimi için kritik olabilir açıkçası. Pensilvanya ve Georgia'da sıkı yarışlarında devam ettiğini görüyoruz. Dün gece FOMC toplantısında Fed, ekonomik faaliyetlerin pandemi öncesi seviyelerinin çok altında kaldığını söyleyerek kısa vadeli borçlanma oranını 0-0,25 arasında değiştirmeden bıraktı. Toplantıda herhangi bir parasal genişleme teşvik anlaşması açıklanmadı fakat daha fazla mali desteğe duyulan ihtiyacı yeniden vurgulandı.
ABD'de 4 Kasım'da yaklaşık 108 bin yeni koronavirüs vakası olduğunu gördük. Bu da rekor seviyeye yükseldi. Seçimlerden sonra piyasa odağı muhtemelen temel unsurlara hükümetin başka bir pandemi dalgasıyla nasıl başa çıkacağıyla alakalı yeni açıklamalara odaklanmış durumda. Bunun öncesinde şu aşamada teknik görünüme bakacak olursak Dow Jones Endeksinin bu hafta iyi bir toparlanma yaşadığını, güçlü bir ivmeyle 20-50-100 günlük basit hareketli ortalamaların üzerine çıktığını görüyoruz burada gördüğünüz gibi. Şu aşamada Dow Jones Endeksinin 28.850 seviyesine doğru yükseliş eğilimine devam etmesini bekleyebiliriz. Kısa vadeli destek 27.700 seviyesinde. Yani herhangi bir risk unsuru Joe Biden'ın yarışı kaybettiğiyle alakalı veya seçimin uzayacağıyla alakalı herhangi bir imare olmaması durumunda 28.850 seviyesine doğru Dow Jones Endeksine yükseliş eğiliminin devam etmesini bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets günlük piyasa analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.